Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu anda bulunduğumuz noktada e, entelektüel kişiliği, yüksek genel kültür seviyesi ve e, esprili kişiliğiyle tanınan dokuzuncu Cumhurbaşkanımız merhum Süleyman Demirel'in külliyesine gelmiş bulunmaktayız. Kendisi Isparta İslamköylü olup e, külliyesine birazdan gezeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Hacı Ali Demirel odasındayız. Şöyle hızlı bir şekilde gösteriyorum. Tipik eski standart bir köy evi. Hemen geçiyoruz. Şevket Demirel. Ee, yanlış bilmiyorsam Süleyman Demirel'in kardeşi. Erkek kardeşi Şevket Demirel odası. Evet, geçtik. Şöyle devam ediyoruz. Burada da bakın şu eski köylerde olan şu dolapların arkasında duşlar var. Burası da Süleyman Demirel'in odası. Evet, Isparta'da Orma, Göltaş ve T E D Koleji'nin kuru-, kurucularından e, Süleyman Demirel'in erkek kardeşi Şevket Demirel'i görüyoruz. Burası da Şevket Demirel'in müze evi. Diplomalar. Meşhur şapkamız. Adalet Partisi bin dokuz yüz altmış beş Milletvekili Genel Seçim Sonuçları.
bin dokuz yüz altmış beşte Türkiye'nin ancak yüzde altmış yedi yetmişi radyo dinleyebilmekteydi ve televizyon yoktu. Bizim birinci hedefimiz radyonun Türkiye'nin her tarafında dinlenilebilir hale gelmesi, ikinci hedefimiz de televizyonun kurulmasıydı. Bir oya gibi işleyeceğiz vatanın her köşesini. Ümit ve hayal tablosu kaybolursa her şey kaybolur. Evet, ülkemizdeki birçok barajı merhum Süleyman Demirel'e borçluyuz. Özellikle GAP projesindeki yapmış olduğu barajlar, Atatürk Barajı, Karakaya Barajı, bunlardan birkaçına örnek. Eskiden karikatür kültürü vardı ve Süleyman Demirel için düzenlenmiş olan gelmiş geçmiş bütün karikatürler burada. Gapı gaptırmam.
Şunun bir tanesini Kahire'ye yapsana.
Demokrasinin sihirli değneğinin gücünü onun tanığı olan Büyük adamı kucaklara tanıtmak için doğduğu evin karşısına müzesi yapılmıştır. Gelecek nesillere toplum liderlerinin mücadelelerini sağken anlatmaları, yazmaları, milletlerin tarihine büyük hazine.
Karşılaştığımız sorunların cinsi, sayısı, ciddiyeti ne olursa olsun onların altında ezilemeyiz. Ufkumuzu karartamayız, geleceğimizden şüpheye düşemeyiz. Devletimize ve demokrasimize olan inancımızı kaybedemeyiz. Demokrasiden cayamayız. Demokrasiyi öfke, üzüntü ve hiddetin kurbanı yapamayız. Çare yerine çaresizliğe talip olamayız. Çare vardır ve bu çare demokrasinin içindedir. Süleyman Demirel.